Critical thinking dedikleri, yani eleştiri, eleştirel düşünceyi çok.
Gibi gibi şeyler oldu. Burada onu da yapamıyorsun.
Öyle bir şey mümkün değil zaten.
Selamlar. Bugün Utku Bey'le birlikteyiz.
Merhabalar.
Aslında İngiltere'den Ankara'ya yolumuz düştü değil mi?
Öyle oldu birazcık, evet.
<laughs> Nereden nereye demek istiyorum ben aslında.
Aynen öyle.
İngiltere'de neler yapıyorduk desem.
İngiltere'de ben çalışmaya gitmiştim. Daha sonra işte zaten sizin aracılığınızla hani bir yüksek lisans düşünüyorduk. Sizin aracılığınızla ben ve eşim özellikle Covid döneminde hani ne yapabiliriz, daha farklı neler yapabiliriz. Hazır evdeyken de evdeki boş zamanımızı da daha verimli değerlendirelim istedik.
Keşke herkes sizin gibi olsa açıkçası.
<laughs> Güzel bir fırsat denk geldi.
<laughs>
İşte arkadaşlar aracılığıyla zaten sizin isminizi duymuştuk. Tam bize uygun bir programdı. Yani zaten ikimiz de çalıştığımız, eşim ve ben de çalıştığımız için tam bize uygun hafta sonuna, hafta sonları gidebileceğimiz güzel bir M B A programı buldunuz. Yazıldık. İşte iki bin yirmi yılında yazıldık beraber. Şimdi bitti. Mezuniyetimiz bile oldu hatta.
Şimdi aslında şöyle, buradan başvuru yapacak öğrencilerin öyle bir şansı olmuyor açık konuşmak gerekiyorsa.
Evet.
Part-time programlara katılamazlar ya da iki senelik süren bir programa katılamıyorlar. İngiltere'deki yüksek lisans programlarına full-time olarak katılmak zorundalar.
Evet. Evet.
Siz çalıştığınız için hem hafta sonu gittiniz hem de hafta içi de çalışıyordunuz.
Evet.
Bu da çok büyük bir fırsattı açıkçası.
Evet.
Peki neredeki M B A programıydı desem?
Guildford'daki University of Surrey'de M B A yapmaya başladık.
Tabii executive'di o yüzden.
Executive M B A tabii, yani part-time olduğu için iki senelik Executive M B A programına başladık. Hatta daha sonra işte M B A'den sonra çalışmış olmamıza rağmen başka fırsatlar da ortaya çıktı. Şu anda mesela hem normal işimin, makine mühendisiyim. Normal işimin yanında üniversitede araştırma görevliliği de yapmaya başladım.
Nerede makine mühendisiyiz desem?
McLaren Otomotiv'de yol otomobilleri üreten kısmında makine mühendisiyim.
Bir de araştırma görevliliği de geldi.
Evet, evet.
Maşallah maşallah diyorum.
<laughs>
Peki doktora düşünüyor musunuz?
Neden olmasın? Ona da beraber bakabiliriz.
<laughs> Gittikçe ilerliyor diyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Peki M B A programı, özellikle zaten sektör tecrübeniz vardı ve bunun üzerine biz birçok öğrenci diyoruz ki eğer mühendislik altyapınız varsa özel şirketler, hele mesela McLaren'da ya da Amazon'da veya Facebook'ta, yani gerçekten büyük bir şirkette çalışıyorsanız sizden M B A istiyorlar.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Yani yönetsel becerilerinizin, finans becerilerinizin ne olduğunu, bir ekibi nasıl yönetebileceğinizi görmek istiyorlar diyoruz.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ama peki gerçekten öyle mi?
Yok, kesinlikle öyle. Zaten mühendisler genel olarak finansal konulara çok karışmıyorlar. Zaten yönetim de çok karıştırmıyorlar. Daha çok tasarım üzerine çalışıyoruz. Fakat eğer gerçekten yükselmek istiyorsanız bir şirkette veya kendi firmanızı açmak istiyorsanız finansal okuryazarlık bir şart. Eğer finansal olarak okuryazarlığınız iyi değilse veya yönetim, evet yani daha önceden yönetim tecrübeleriniz olabilir fakat yönetimin de teorik kısmını da öğrenmek önemli. Yani pratik kısmını biliyorduk fakat biz teorik kısımlarını da öğren-, öğrenip daha da hani kendi bilgi seviyemizi arttırmak, kendimizi güçlendirmek istemiştik. Dolayısıyla M B A'nin bize kattıkları, özellikle biz M B A'de de finansal seçmeli dersleri özellikle seçmiştik. Yani kattıklarını anlatamam. Özellikle zaten arkadaş çevresi ve network olarak da yani her hafta sonumuz dolu ve arkadaşlarla işte Ya barbekü oluyor ya işte hani başka bir sosyal buluşma oluyor. Sürekli bir hani sosyal çevremizi de çok çok geliştirdi. Onun dışında İngiltere'deki eğitim sistemini görerek de yani Türkiye'deki eğitim sistemi ile İngiliz eğitim sistemini karşılaştırıp onun pozitif taraflarını da almaya çalıştık. Çünkü Türkiye'dekine göre oldukça oldukça farklı oradaki eğitim sistemi düzeni. Bize olan faydası <laughs> anlatılamaz. Dediğim gibi yani dediğiniz gibi zaten şirketler de buna özellikle bakıyor. Özellikle işte Amazon gibi diğer uluslararası büyük firmalar da işe alım sırasında hani M B A tercih edilir olarak özellikle yazıyor. Dolayısıyla onun da M B A'ye verdiğiniz parayı aslında bir nevi iş değiştirerek veya daha üst pozisyonlara geçerek zaten hayli hayli çıkartıyorsunuz.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz hakikaten. Ama burada bir de şey önemli. Yani hani şirketler evet M B A istiyorlar ama birçok öğrenci şöyle düşünüyor. İşte ben mezun olur olmaz M B A yapayım. M B A programlarına mezun olur olmaz giriş yapabiliyor muyuz?
Evet. Yani M B A programları şöyle ikiye ayrılıyor. Yani normal M B A programlarına mezun olur olmaz katılınabiliyor.
Hı hı.
Fakat benim katıldığım program ve benim tecrübelerime dayanarak en az üç beş yıl iş tecrübesiyle katılmak çok daha faydalı oluyor. Onun nedeni de şu zaten. Yani iş hayatında zaten siz pek çok insanla görüşüyorsunuz, pek çok kişiyle çalışıyorsunuz, ekip yönetiyorsunuz veya büyük sorumluluklarınız oluyor. Mesela bizim sınıftaki herkes en gençleri bizdik hatta öyle söyleyeyim. Orada farkını gördük. Yani insanlar gündelik hayatlarında, pratik hayatlarındaki örneklerle teoriyi çok güzel desteklediler. Yani eğer siz direkt mezun olup katılırsanız M B A programına sınıftaki etkileşim bu kadar aktif olmuyor. Çünkü herkes birbirinden örnek verdiği için de farklı endüstrileri de görmüş oluyorsunuz. Yani mesela sanat direktörü de vardı bizim sınıfta, mühendis de vardı benim gibi, proje yöneticileri de vardı. Yani çok farklı meslek dallarının görüşlerini kasede toplayıp çok daha faydalı hale getirebiliyor. Dolayısıyla kesinlikle ben iş tecrübesiyle beraber M B A yapmanızı tavsiye ederim.
Peki şu da çok soruluyor. İşte ben işletme bitirdim, ben finans bitirdim, M B A yüksek lisansı yapacağım.
Yani şöyle, her türlü departmandan, her türlü de bölümden M B A yapılabilir. Bu sizin aslında birazcık da hayatta ve kendi kariyerinizde ne istediğinize bağlı.
Hı hı.
Örneğin Surrey'deki okulun ana teması girişimcilik üzerine. Biz özellikle finans kısmına yoğunlaştık ama örneğin sürdürülebilirlik, H and S diyor, hani Health and Safety, yani işçi güvenliği, yani o kısma da odaklanabilirsiniz. Finansal konulara da odaklanabilirsiniz ya da bunların hepsini bırakıp tamamen yönetim teorisi üzerine de odaklanabilirsiniz. Yani size aslında pek çok seçenek sunuyor bu. İngiltere zaten hemen hemen her okulun uzmanlaştığı belli bir konu var M B A üzerine. Örneğin dediğim gibi bizim okul girişimcilik üzerine odaklanmıştı. Ama yani finansa, işletme üzerine de eğer M B A yaparsanız lisans eğitiminde veya yüksek lisans eğitiminde gördüğünüz eğitimden çok daha farklı. Özellikle de dediğim gibi iş hayatıyla Da çalışıp da M B A yapan insanlarla çalışırsanız farklı endüstrilerin de artılarını görüp kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Yani bunu sadece ben finans veya mühendislik veya işte işletme olarak düşünmemek gerekiyor artık.
Hı hı.
O, o size bir temel sağlıyor. Siz bu temelin üzerine ne kadar farklı bilgi, ne kadar değişik alanlarda bilgi katmanız, hani hangi alanda eğitim, kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, onu orada zaten M B A'de de karar verebilirsiniz. Ona göre dersinizi seçebilirsiniz.
Peki mesela okula başladım, eğitim almaya başlayacağım. Yani bu dersler bana ne gibi alanlarda fayda sağlayabilir?
Hı hı.
Yani şimdi mesela özel sektörde yükselebiliyorum, doğru, şahane.
Evet.
Peki akademide de kalabiliyor muyum M B A bitirdikten sonra?
Tabii. Yani evet, şöyle, zaten orada bir akademik personelle de bir bağınız olduğundan dolayı merak ettiğiniz alandaki hocalarla görüşerek size yeni fırsatlar sunabiliyorlar. Ben de öyle oldu en azından. Oradaki hocamızla beraber ortak bir proje yapsak mı diye konuştuk. Daha sonra hocayla da yeni bir projeye başladık ve şu anda yani yarı zamanlı olarak hocanın da projesine yardım ediyorum. Yani aslına bakılırsa bence Türkiye'deki üniversitelere göre, yani bu benim tecrübem tabii, Türkiye'deki üniversitelere göre hocalar çok daha bu konulara açıklar. Eğer akademide kalmak istiyorsanız tabii iş tecrübeleriniz özellikle Executive M B A'de oldukça önemli. Yani sizin C V'nize bakıyorlar orada daha çok.
Hı hı.
Hani daha önce nerede çalıştınız, ne gibi projeler tamamladınız ve okula ne gibi katkılar, yani M B A bittikten sonra da ne gibi katkılar sağlayabilirsiniz ona bakıyorlar. Örneğin işte makine mühendisliği kısmında Surrey Üniversitesi'nin makine mühendisliği bölümünde özellikle finansal makine mühendisliği, yani bu projenin finansal analiz kısmında hem makine mühendisliği kısmını bilen hem finansal kısımları bilen birisini arıyorlardı. Oradaki hocalarımız da iletişime geçtiler. Beraber şimdi işte beraber proje yapıyoruz onlarla.
Şahane ya gerçekten. <laughs> Birçok öğrencinin hayallerini süslediğine ben şimdiden eminim. Peki Türkiye'deki eğitim sistemiyle İngiltere'deki eğitim sistemini karşılaştıracak olursak birçok öğrenci şunu sorguluyor.
Evet.
Şimdi ben de İngiltere'de yüksek lisans yaparken hani gerçekten iyi bir üniversiteden bahsediyoruz. Dünya sıralamasına girmiş bir üniversiteden bahsediyoruz. Yani İngiltere'de top ondaki bir üniversiteden bahsediyoruz. Yani her şey böyle çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam peki ya biz Türkiye'deki kendi üniversitemize, kendi bölümümüze baktığımız zaman sekiz yüz bin bandında bile değil. Oradan buraya geçince çok mu zorlanıyoruz? Nasıl oluyor? Sistemde ne gibi farklılıklar var desem?
Yani aslında ilginç bir şekilde bana daha kolay geldi. Belki de mühendislikte çok fazla zorlandığımız için bana kolay, daha kolay gelmişti. Şöyle, zaten hani sınav yoktu bizim M B A'de. Mantık şuydu bölümde. Bir makale verilir, bir konu verilir. Ekip arkadaşları iki kısmı vardır ödevin. Ekip arkadaşlarıyla beraber grup çalışması ve tek kişisel, bireysel çalışma olarak bir konu verilir. Konu üzerine ekip arkadaşlarınızla tartışırsınız. Bir sunum ortaya çıkartırsınız. Bu sunuma göre değerlendirilir. Bu sunumda da yaratıcılığınız ve yeni fikirleriniz, zaten yani M B A'deki asıl olay da bu. Hani ne kadar yeni fikir ortaya çıkartabiliyorsunuz. Ve en önemlisi, özellikle İngiliz eğitim sisteminin Türk eğitim sisteminden ayıran en önemli farklılık ise critical thinking dedikleri, yani eleştiri Eleştirel düşünceyi çok önemsiyorlar. Yani bize makaleler verirlerdi.
Hı hı.
Bu makaleleri okuyup, yorumlayıp bunları eleştirel olarak bir makale yazın. Eksikleri nelerdir? Yani işte Michael Porter'ın çok ünlü analizleri vardı. Yani Michael Porter gibi bir insanı bile eleştirmemizi istiyorlardı bizi. Dolayısıyla hani Türkiye'de mesela bunu ezberleyip buradan ne anladığınızı yazın ya daha ezbere yönelikken İngiltere'de tam tersi, bunu nasıl eleştirebilirsiniz? Yapıcı eleştiri. Farklı ne gibi şeyler ortaya koyabilirsiniz? Bu düşünceyi nasıl geliştirebilirsiniz? Dolayısıyla bana özellikle çok daha kolay geldi. Çünkü zaten işimiz gereği de sürekli yeni fikirler üretmemiz gerekiyor, yeni düşünceler geliştirmemiz gerektiğinden dolayı da bana çok zor gelmemişti ama çok faydasını da gördüm. Yani çünkü bir şeyi eleştirmeden tam olarak öğrenemiyorsunuz. Eleştirebilmek için de ve onu geliştirebilmek için de çok iyi öğrenmeniz lazım ve gerçekten öğrendiğinize emin oluyorlar.
Kesinlikle katılıyorum. Yani o kadar böyle kitap gibi gitti ki. Şimdi yani şu çok önemli.
Teşekkürler.
Şimdi eğitim sisteminde birçok öğrenci şey düşünüyor. Mesela kolay dedik ya.
Evet.
Bunun altına yazacaklar. O kolaymış, sınavda yokmuş, şöyle geçersiniz falan. Şimdi ben eğitim alırken kendi şeyimde de ben de hani işletme backgroundluyum. Pazarlama yüksek lisans yaptım.
Evet.
Ama bu süreçte eğitim aldığım süre boyunca hep hissettiğim bir şey vardı. Arkadaşlarımla konuşurken diyorum ki bizim bizdekinden daha farklı, daha kolay gidiyor. Türkiye'deki arkadaşım utanmıyor, diyor ki ya çok kolay işte İngiltere'ye gittin, evet seninki çok kolay ama biz burada çok fazla makale incelememiz lazım.
<laughs>
Çok zorlanıyoruz. İşte ya sorduğumuz zaman hani geldiği zaman burada öğrenmeyi öğrettikleri için de kolay olduğunu düşünüyorum. Yoksa hani Türkiye'dekinden bence zor. Kabul etmek gerekiyor.
Yani evet. Yok.
Mütevazı olmamak lazım.
Kesinlikle. Zaten yani basit, basit bir makale yazmak için yani yetmiş seksen tane işte beş sayfalık bir rapor yazacaksın. yetmiş seksen tane makale okuyup bunu eleştirel gözle bakman gerekiyor. Dolayısıyla zaten ve bunları hafta sonunda işinden arta kalan vakitte bunları yapmak gerekiyor. Dolayısıyla hani hem çalışırken hem de M B A yapmak görüldüğü kadar kolay değil aslında. Oldukça zorla. Yani şöyle, zamanınızı yönetmeyi biliyorsanız eğer, doğru şekilde zamanınızı yönetebiliyorsanız zaten çok zorlanmazsınız. Fakat bir yerde bir kaç işin ipin ucunu kaçırırsanız o zaman işler sarpa sarabiliyor. Yani ben de eşim de çok iyi notlarla mezun olduk. Fakat <laughs> bazı arkadaşlar maalesef bazı konularda zorlandılar işte.
Maşallah.
Bazı aksilikler yaşadılar iş yerlerinde. Dolayısıyla çok konsantre olamayan arkadaşlar oldukça zorlandı. Yani hani kolay derken şöyle, ezbere dayalı değil veya teste dayalı A şıkkı B şıkkı değil.
Hı hı.
Yani mesela nedir? Teste ezberleyip girebilirsin Türkiye'deki veya işte belli konular verir hoca, sana konulara çok çalışıp girip iyi notlar alabilirsin ama İngiltere'deki öyle değil. Yani kolay derken tabii yanlış anlaşılmasın. O konuyu çok, yani kendi başınıza da çok iyi öğrenmeniz gerekiyor ki eleştirel bir gözle yaklaşıp ona uygun makaleler üretebilirsiniz.
Evet, işte işin en zor kısmı orası aslında.
Evet, tabii.
Onu öğren, Bizde Türkiye'de sistem olarak şunu yapıyorlar. Sorular var. İşte makale var elinde.
Evet.
Bunu öğren. Bu da sana makalenin soruları.
Evet.
Zaten bunları anlamadan yeni bir şey yaratamayız.
Aynen öyle.
Dolayısıyla işin en problematik kısmı bu oluyor. Oradan buradan olmuyor. O konuyu gerçekten bilmediğiniz sürece, şimdi mesela sınavsız deyince bizim pandemi döneminde bütün öğrencilerin yaptığı şey sınav yoktu. Yani hani şey fiziksel olarak kimse bir yere gitmiyordu.
Evet.
Herkes bir şekilde kopya çekti. Ödevler başkalarına yaptırıldı gibi gibi şeyler oldu. Burada onu da yapamıyorsunuz.
Öyle bir şey mümkün değil zaten.
Yani
Çünkü zaten yazdığınız makaleleri Turnitin diye bir sistem var. Dünyada yazılmış bütün makalelerle karşılıyor, karşılaştırıyor. Eğer bir yerden kopya çektiğiniz yakalanırsa zaten direkt olarak ödeviniz iptal sayılıyor. Dolayısıyla orijinal bir şey yazmak ve kendi dilinizle, yani yazan makale yazmak, ben bunu işte çeşitli A I sitelerinden yazdırırım gibi düşünürseniz o da, <laughs> o da olmuyor. Çünkü o sistem, Turnitin denen sistem zaten onu da yakalıyor. Yani bu gerçek bir insan tarafından mı yazılmış yoksa bir program dili tarafından mı yazılmış onu bile algılıyor. Dolayısıyla her şeyi kendiniz oturup satır satır yazmanız lazım. E bu da tabii bazen kolay olmuyor.
uykusuz geceler diyoruz.
O oldu zaman zaman. Kesinlikle değil.
Şahane. Yani gerçekten hani o mezuniyetteki tablo bile her şeye değiyor değil mi?
Evet.
Peki mezuniyetler nasıl oluyor İngiltere'de?
Evet. Şimdi mezuniyetler Guildford'da çok büyük bir katedral vardı. Yani üniversitenin de olduğu, İngiltere'deki birkaç katedralden bir tanesi Guildford'daydı. O katedralin içerisinde oldu mezuniyetimiz. İşte M B A ve bazı sosyal bilimler bölümlerinin yüksek lisans ve doktor öğrencileri beraber oldu. Hatta o zaman da işte kızım daha on beş günlük, o da bizim mezuniyete geldi.
Adaya da buradan selam verelim.
Orada yani hocalarımız zaten çıkıyorlar. Bize işte hani cübbelerimizi giyiyoruz. Teker teker isimlerimiz okunuyor. Üniversitenin yönetimi tarafından diplomalarımız teslim ediliyor. Daha sonra zaten işte akşam yemeği. Yani Türkiye'dekine benziyor aslında. Tek farkı hani örneğin ben Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. İşte bizde okulun meydanında yapılmıştı mezuniyetimiz. Burada tek farkı zaten katedralde yapılması ama katedralde zaten sanırım dini amaçlı kullanılmıyor. Kapatıldı yani çok tarihi bir bina olduğu için artık dini amaçlardan ziyade böyle hani etkinlikler için kullanılıyor daha çok.
Galiba düğünlerde, mezuniyetlerde, organizasyonlarda.
Aynen, aynen.
Yani hakikaten böyle şey büyüleyici bir ortam oluşuyor aslında değil mi?
Çok güzeldi.
Cübbeler falan da böyle bir farklı yani.
<laughs> Evet, Türkiye'dekinden farklıydı gerçekten.
Hani.
Yani mesela kravatları şöyle cübbenin bağlandığı bir V şeklinde bir bağ vardı. Kravatı onun üstünden atıyorduk. Yani mesela Türkiye'de altına koyardık, burada üstünden atıyorduk ve hocalar da zaten öyleydi. Hocalar mesela daha farklıydı tabii cübbeleri ve her bölümün de kendine özgü rengi var. Türkiye'de olduğu gibi her bölümün kendine, mesela bizimkisi sarı, mavi ve siyahtı.
Ama hocalar da farklı giyiniyor yani böyle komik, ikonik şapkalar falan çok.
Evet, hocalar çok çok güzeldi. Çok enteresan bir tecrübeydi. Yani sırf onun için bile de, yani değer M B A yapmaya. İlginçti.
<laughs> Hakikaten. Peki mesela İngiltere'de eğitim çok güzel, her şey çok iyi gidiyor ama bir de yaşam var mesela.
Evet.
İngiltere'de yaşamak kaç yıl oldu, ne kadar süredir İngiltere'deyiz?
Bizim neredeyse beş yıl oldu İngiltere'de yaşayalı. Yani yaşam konusunda biz aslında çok çok memnunuz orada. Yaşadığımız yer tabii bu arada çok çok sakin bir yer.
Yani Guildford'da yaşıyoruz bizler zaten. Londra'nın bir tık dışında. Daha önceden Londra'da yaşıyorduk. Daha sonra işte özellikle çocuk olduktan sonra hani daha sakin bir yaşam, daha böyle hani oturduğumuz yerde sadece evler var. Ofis veya kafe yok. Hani sadece evlerin olduğu çok sessiz bir bölge. Yani orada özellikle sosyal anlamda biz hiçbir zorluk çekmedik. Ne ben ne eşim. Eşim daha önce hiç İngiltere'ye gelmemişti. Hatta ilk İngiltere'ye gittiğimizde, taşındığımızda oradaki pasaport gümrük pasaport memuru daha önce hiç İngiltere'ye gelmedim. Çok büyük bir adım senin için demişti. E şimdi sağ olsun evet kocama güvendim demişti. Neyse ki yani alıştı o da. Hani <laughs> onun da sıkıntısı, o da sıkıntı çekmedi İngiltere'de. Ama dediğim gibi yani bizim belki yaşadığımız bölge, belki çalıştığımız firmalarda, yani uluslararası büyük firmalarda çalışıyoruz tabii eşimle ben de. Hiçbir zorluk çekmedik. Hani bir ayrımcılık veya herhangi bir şey olmadı. Yani hatta tam tersine oldukça sosyal bir sosyal çevremiz var bizim orada. Dediğim gibi yani her hafta sonumuz dolu bizim neredeyse. Sürekli bir birileriyle buluşuyoruz, bir arkadaşla buluşuyoruz. Tabii orada Türk arkadaş, çok yakın Türk arkadaşlarımız da var. Ama hani oranlarsa Türk arkadaşlarımız üç dört aile, geri kalan hepsi İngiliz veya yabancı aileler ve şey oldukça iyi insanlar. Yani hani iyi günde kötü günde hep beraber olacağımız çok oldukça iyi insanlarla tanıştık biz orada.
Yani İngilizlere mesela soğuk diyorlar, alakası yok.
Yok hayır. Yok hayır. Hiç ben yani kendi adıma benim tecrübem taşınmadan önce de yani bu beş yıl işte orada yaşıyoruz. Ondan önce de bir on iki on üç yıl önce de İngiltere'de bir iki buçuk üç yıla yakın yaşadım. Orada da yine aynı şekilde hiç öyle bir soğukluk yaşamadım. Özellikle işte sosyal anlamda inanılmaz sosyal insanlar. İnanılmaz.
Tabii sizin İngiltere serüveninizden sonra bir de Amerika olmuş.
Evet.
Sonrasında tekrar aradan zaman geçtikten sonra İngiltere geliyor ama İngiltere ile Amerika'yı kıyaslayabilecek kadar da çalışma hayatında gördüğünüz, yaşamında gördüğünüz diyebiliriz.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Yani tabii Amerika'da daha sosyal bir yer ama Amerika'da ben Kansas'ta çalışmıştım ve bir proje bazlı çalışmıştım. Şöyle İngilizlerle yaptığım sosyal diyaloglar daha katma değerli diyelim. Yani Amerikalılarla birazcık daha böyle yüzeysel kalırken İngilizlerle yaptığımız ilişkiler, İngilizlerle kurduğumuz ilişkiler oldukça derin arkadaşlık ilişkileri var. Gerçekten insan iyi gününde de kötü gününde de yanında olan insan. Yani Amerikalılar en azından tanıştığım, benim orada çalıştığım dönemde o kadar derin ilişkiler kuramamıştım ama İngilizlerle kurdum. Daha önceden ben Portekiz'de de yaşadım. Bir süre Viyana'da da yaşadım. Bol bol Viyana'ya da, Münih'te de bol bol gittim iş, işlerim gereği. Portekiz de mesela çok güzel bir yerdi. Ona da Erasmus'a gitmiştim öğrenciyken. Fakat orada da işte yani iş konusunda bayağı sıkıntılar var. Yaşam konusunda biz zaten bunu çok düşünüyorduk eşimle de. Türkiye dışında nerede yaşarız diye. Yani kesinlikle İngiltere'yi biz hala da söyleriz yani. İngiltere'de yaşam oldukça rahat bizim için.
Amerika'ya baktığım zaman yani sabah orada, sabah burada, akşam yani hani hiç tutmuyor.
Evet. Evet. Tutmuyor.
Türkiye'deki çevresinden de insan çok uzaklaşmış oluyor.
Kesinlikle.
Tabii zaman geçtikçe yine hani bazı bağlar illaki yani dostluklar ta- tabi yani böyle sabit kalsa da yine de arkadaşlıklar yavaş yavaş kopmaya başlıyor Türkiye'deki.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani Kansas'la sekiz saat vardı aramızda. Ben işe başladığımda işte anca ailemi arayabiliyordum. Onlar da yatmaya hazırlanıyorlardı. İşte arkadaşlar hani sabah kalkıyordum, WhatsApp Mesajlarım dolu ama zaten konuş saatler önce konuşulmuş ve bitmiş. Tekrar gün içinde onları yakalayıp yani cevap yazıyordum ama cevap daha akşama geliyordu. Çünkü insanlar uyuyordu burada. O, yani Amerika'nın tek zorluğu oydu. Onun dışında yani dediğim gibi tabii daha uzun yaşamak lazım. Belki farklı bölgesinde yaşarsak, farklı bir mesela doğu yakasında yaşarsak daha farklı bir tecrübemiz olur ama en azından Kansas'ta tecrübem biraz <laughs> değişikti.
İngiltere ile kıyaslanamayacak dereceydi sanırım.
Yok değildi. Aynen.
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum Amerika ile alakalı.
Siz de zaten orada yaşadınız değil mi?
Evet, orada bir süre bulundum. Ben Work and Travel programına gitmiştim aslında. O yüzden hani bir yandan çalış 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 bütün kapitalizmi ruhumda sonuna kadar hissettiğim için.
Evet.
Ama benim için çok kısa süreli bir program olduğu için döneceğimi biliyordum.
Evet.
Sonuna kadar verim aldım. Keyifliydi, eğlenceliydi ama günün sonunda yaşamak istediğimde çok yaşanacak bir yer gibi olmamıştı.
Farklı bir...
O yüzden öğrencilerin aslında dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden birisi bu.
Evet.
Yani yüksek lisans programlarını tercih etmek istiyorlar, doğru. Mesela Kanada'da da var, Avustralya'da da var, Amerika'da da var ve bunlar da çok güzel imkanlar sağlıyor.
Evet. Evet.
Ama İngiltere, ya İrlanda bile bence daha iyidir diğer ülkelere göre.
Hı hı.
Çünkü biz Türk'üz ve Türk olarak insan ailesini özlüyor, sevdiği insanları özlüyor.
Evet.
Bugün bile mesela Ankara'dayız, kebap yemeyi özlüyor. <laughs> Yani bir şekilde insan dönüyor yani özlüyor.
<laughs> Öyle.
Peki bu damak lezzetleri falan nasıl İngiltere'de desem?
Şöyle, biz zaten açığız biraz. Yani Asya yemekleri ben oldum olası zaten çok seviyordum. Yani çok kaliteli yemekler bulabiliyoruz. Tabii İngilizlerin kendi yemekleri birazcık hani tartışmaya <laughs> açık. Ama yani gerçekten güzel yemekler de var. Zaten İngiltere mesela işte gel arkadaşlar ya burada mesela bir hamburgerci bulamıyor muyuz biz? Yani gerek yok. Zaten herhangi bir pub'a girdiğinizde harika hamburgerler yiyebiliyorsunuz. Gerçekten yemek yani publarda yapılan yemekler veya bazı hani işte Asya yemekleri yani özelleşmiş restoranları çok güzel ama hani İngiltere'nin mesela bizim gibi kebabı yok. Ama fish and chips'i var aynen.
Fish and chips'i var.
Ama yani güzel yanı aradığınız her Türk mutfağı da dahil her mutfağı çok rahatlıkla ve en kalitelisini bulabiliyorsunuz.
Evet.
Örneğin yani İngiltere'de özellikle Kuzey Londra'da Türk mahallesinde yediğimiz kebabı ben burada yemedim. <laughs> Oldukça güzeldi yani oradakiler.
<laughs>
Bizim orada çok fazla Türk olmadığı için tabii Türk restoranı yok ama yani Türk marketleri falan bulmak çok kolay. Yani hani evde beyaz peynir, hani ismini de vermek istiyorum bilindik markaların işte beyaz peyniri, sütü, ne bileyim ekmeği yani simit falan her şeyi bulabiliyorsunuz. Bulgur, pirinç, her, her şeyi her şeyi bulabiliyorsunuz zaten.
Özlersiniz.
Yani hani o bulmak, evde yemek yapıyorsanız zaten hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Zaten her şeyin hemen hemen her şeyin hazır yemeği de var İngiltere'de. Yani markete girdiğinizde zaten sizin videolarınızda da görüyorduk.
Doğru.
Hazır yemekleri de var ama hani illa ben evden yemek yapıp Türk yemeklerini yemek istiyorum derseniz de yani o da hiç sıkıntı değil dediğim gibi. Yani Türk marketleri çok yaygın olduğundan dolayı buradakilerin birebir aynı markaları orada alıp yiyebiliyorsunuz ki yani fiyat olarak da baktığınızda şimdi Türkiye'ye geldiğimde Türkiye'deki fiyatlar bayağı artmış. Hani çok çok büyük bir fark da yok açıkçası. Türk marketinden aldığım mesela beyaz peynirle aynı marka peynir, aynı gramajdaki birebir aynı peynir burada yani çok da büyük bir fiyat farkı yok.
Normalde eskiden tabii Türkiye'den bir şey geliyorsa İngiltere'ye çok daha pahalı oluyordu.
Evet.
Şimdi mesela Türk marketleri normal marketlerin bir buçuk katı <laughs> falan halinde olabiliyor.
Evet.
Maalesef Türkiye'nin bu son günlerdeki zamlarla birlikte biraz fiyatlar farklı sanki.
Evet, fiyatlar farklılaştı.
Yani aslında şey gibi değil mi yani? Hani mesela maaşlar Türk lirası ama market fiyatları <laughs> Londra'daki.
Pound. Aynen öyle. Zaten ben de onu söyledim geçen gün aileme. Yani hani maaşlar T L kazanılıyor ama harcamalar neredeyse pound olmuş. Yani değişimi biz daha net görüyoruz ama yani İngiltere'de bu arada gelen meyvenin sebzenin mesela aileler de işte anneler de gelmişti, bakmışlardı. Meyveler, sebzeler bayağı daha kaliteli. Türk marketinden aldığımız Türk örneğin Charleston biber en basitinden. O bile çok daha iyi. Kalitelisi orada geliyor.
Çanakkale domatesleri falan.
<laughs> Çanakkale domatesleri, evet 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 aynen.
<laughs> Pembe pembe. İnsan özlemiyor açıkçası belli bir süre sonra. Yani hani yemeği adapte oluyor. Bu ne kadar adapte olmak istediğinizle alakalı.
Aynen öyle.
Siz nasıl akışta olmak istiyorsanız, adapte olmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Neler var? İmkanlar ve pozitif noktalar. Tabii ki hani özleyeceksiniz, özlediğiniz noktalar olabiliyor yani.
Tabii ki. Tabii.
Ama orada akışa ve dengeye bakmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Başlangıç eminim çok zor olmuştur.
Yani başta tabii insan her şey yeni. Yani İngiltere'deki aklınıza gelebilecek her şey farklı. Örneğin Türkiye'de arabayı, ben bu örneği hep veririm. Araba kaskosu araba üzerine yapılır. Örneğin babamın arabasını ben kullanırım ve hiçbir sıkıntı çıkmaz. Fakat İngiltere'de öyle değil. Araba kaskosu kişi üzerinedir. Ben ve eşim haricinde o arabayı kimse kullanamaz. Kullanmak isterse ekstra kasko yaptırmak zorundadır. Yani günlük kaskolar, saatlik kaskolar var.
Kaskolar falan. <laughs>
Yani bu örnek, hani şöyle bir kere hani farklı bir ülkeye gittiğinizi bir kere kabul edip giderseniz ve onların yaşamı daha farklı olduğunu kabul ederek bir şeye başlarsanız rahat edersiniz. Bir de bir şey mesela orada açık zihinli olup neden bunu böyle yapmışlar acaba diye düşünmeye başladığınızda bir şeyin tek bir doğrusu olmadığını fark ediyorsunuz. Yani işte dediğim gibi araba kaskosu tek mesela neden öyle yapmışlardır? İşte araba çalınırsa veya başka bir durumda arabayı o sırada kimin sürmüş olabileceğini bizi zaten daha önce tahmin, mesela Türkiye'de olsa arabayı kim sürdü tartışılırken İngiltere'de öyle bir Evet, yani dolayısıyla hani oradaki sistemin de belirli bir mantık üzerine zamanında yaşanmış belli bir sorunları çözmek üzerine kurulduğunu farkında olursanız, öyle kabul ederseniz, yani açık bir zihinle yaklaşırsanız çok daha kolay adapte olursunuz.
Ya da herhangi bir kaza olsa başka bir şey.
Sonuçta yani yeni bir ülke değil İngiltere'de <laughs> yüzlerce yıllık bir ülke ve onların da kendi sosyal hafızası var. Ona uygun da kanunlar geliştirmişler, ona uygun kurallar geliştirmişler ve siz oraya bir yabancı olarak gidiyorsunuz. Dolayısıyla altmış altı milyonluk İngiltere'yi Türkleştirmeyi düşünmek yerine sizin asimile olmak değil ama en azından onların kurallarına uyma ve alışmaya çalışmanız daha doğru olur.
Kesinlikle. Peki mesela yani zaten hani arabalardan falan bahsederken böyle aklıma da şeyler geliyor yani araba fiyatları ne durumda İngiltere'de mesela bir anda.
<laughs> İkinci el arabalar zaten oldukça ucuz. Biz burada taşınmaya karar verdiğimizde işte Polo'muz vardı bir tane. <laughs> Polo'muzu satıp oradan Golf almıştık. Üstüne de para kalmıştı.
İkinci el araba al- alacaksanız.
Tabii sizin ama Polo'yu sattığınız dönemdeki fiyatla şu an, şu an Polo'nuzu satsaydınız ne alırdınız?
Tabii tabii. Keşke tutsaydı o Polo'yu zaten diyorum bazen. <laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi Porsche almıştım. İkinci el arabalar oldukça ucuz ve bulmak da kolay. Yani yaptırmak, usta bulmak falan hani öyle oldukça kolay. Araba alım satış işlemleri Türkiye'deki gibi, yani notere falan gitmiyorsunuz. Bir tane belge var. Zaten çoğu şey İngiltere'de güvene dayalı. Bazen hatta yeni gelen arkadaşlar şaşırıyor. Yani nasıl anlayacaklar ki ben burada bu evrakta yanlış bir şey yazsam kim bakacak diye. Yani noter falan yok. Arabaya bir tane kağıt yazıyorsunuz, elle yazıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Postaya verip onların trafik şubesine gönderiyorsunuz. Bu kadar. Arabayı alıyorsunuz, anahtarı alıp gidiyorsunuz. Notere gideyim, para transferi falan öyle bir şey yok. Çok kolay.
Ev alırken falan da orası biraz daha şey diyorsun.
Ev alırken durum çok farklı. <laughs> Orası oldukça karışık ama şöyle bir durum var. Özellikle son zamanlarda Türkiye'de ev alan arkadaşlar içerisinde kiracı varsa çıkartmak imkansız. Hatta üstüne para veriyorlar insanlara ki evini boşaltsınlar diye. İngiltere'de yasa olarak yani süreç çok uzun sürüyor ama daha sağlam bir sistem var. Yani bir ev almak altı aya bulabiliyor ama evi aldığınızda o evin içinin boş olduğunu ve içine girip oturabileceğinizin garantisi var. iki sene boyunca ev içindeki kiracıyı çıkartmaya uğraşmak, davaları beklemek falan öyle on, onlar yok.
Davada beklerken mahkemeler.
Zaten öyle bir şey oluyorsa direkt evi evin satışı iptal oluyor. Dolayısıyla ev almak <laughs> bambaşka bir mevzu İngiltere'de ama en azından dediğim gibi ev aldığınızda da aldığınız evin sizin olduğu oluyor, garanti oluyor aynen.
Garanti oluyor.
Buradaki gibi değil.
<laughs> Farklı bir sistem var diyorsun.
Farklı. Ama zaten İngiltere'de şöyle, yani oldukça karışık ev alma olayı. Genelde insanlar müstakil ev alıyorlar. Yani çok katlı apartman çok tercih edilen bir şey değil. Hani ilk evlerini gençler hani apartman alıp daha sonra işte buna basamak diyorlar. Hani bir basamak üstüne çıkabilmek için apartmanın kiradan kurtulayım da ondan sonra giderek yükselirim olarak bakıyorlar. Genelde ev alıyorlar aile yaşamına uygun olarak. Birazcık da bir zor ama bu aralar tabii faizler de birazcık yükseldi İngiltere'de. Oldukça etkisi var ama yine de ev almak oldukça mantıklı İngiltere'de. Finansal olarak M B A'nin katkıları.
<laughs> Komşuluk, komşuluk da eminim ki.
Komşularımız çok iyi. Yani bizim mahalledeki özellikle komşularımız işte gelirken anahtarımızı bıraktık. Domateslerimizi sulayacaklar. <laughs> Bahçemizde domateslerimiz var. İşte çiçeklerimizi sulayacaklar. Yani işte mesela yoldan geliyoruz. Hemen komşumuz mesela yemek getirmiş. Yol yorgunusunuzdur. Hazırlamakla uğraşmayın. Hani yardımcı olayım diye. Oldukça iyi yani bizim komşularımız o bakımdan. Yani bir sıkıntı olduğunda hemen herkes. Yani mahalle...
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda Türkiye'de bu komşuluğu bulamayacaksınız <laughs> yani.
<laughs> Bizim komşuluğumuz, evet komşuluğumuz bayağı iyi.
<laughs> Maşallah.
Mesela bahçe, bizim evin önünde yeşil bir alan var. Çocuklar orada çıkıp top oynuyorlar. Türkiye'de artık öyle top oynan yani <laughs> evet, sitede anca.
Site olursa evet yani. <laughs> Site, site sınırları içerisinde.
Yani çocuklar oldukça oldukça güvenli. Hani herkes mesela aileler de orada bakıyor, evler de zaten oraya baktığı için oldukça güvenli, huzurlu bir ortam var mahallede.
doksanların Türkiye'si gibi mi?
Gibi. İyi yönüyle evet.
<laughs> Şahane. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum ben katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Buraya da geldiğiniz için özellikle.
Evet, çok güzelmiş ofisinizde.
<laughs>
<laughs> İnanamadım gözlerime, çok güzel.
İngiltere'den sonra burada da sizi ağırlamak hakikaten şahaneydi. Çok da mutlu olduk.
Size tekrar görüşmek harika oldu. Ben de aynı şekilde. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.